Betondan numune alınabiliyormuş demek ki. Ama bunun için bayağı bir tecrübe gerekiyormuş. Bakın arkadaşlar, beton dökülüyor. Ee, fotoğrafını da çekiyor. Ee, numune alıyor. Sanırım bu betonun kalitesini incelemek için olsa gerek. Betondan numune bu şekilde alınıyor. Şimdi göstereceğim kutucukları. Küçük kutulara koyuyor. Her gelen kamyondan ayrı koyuyor mu tırdan onu bilmiyorum tabi. Oraya kenara dizdi. Onun da fotoğrafını çekiyor şimdi. Tekrar yeni gelen tırdan numune alacak mı bilmiyorum. Betondan numune. Birazdan göstereceğim.